Umutların tazelendiği, kalplerin aydınlandığı mübarek bir gecede bu hayırlı iftarı birlikte paylaşmaktayız.
Her sene Beylikdüzü'nde kurduğumuz bu sofra bize hep güzel duyguları yaşatıyor.
Evimde, mahallemde olmanın huzurunu ve keyfini yaşıyorum. Kendimi çok şanslı hissediyorum. Çünkü içinde olmaktan öyle mutluyum ki hayal ettiğimiz ne varsa her birisini tek tek hayata geçiriyoruz.
Biz bu ülkeyi bir bütün olarak kalkındıracağız. Edirne'den Kars'a, Hakkari'den Denizli'ye kadar bu ülkede hangi konumda bulunan insanlar varsa bütününü kalkındırmaya mecburuz.
Bizim toplum olarak en önemli ortak değerlerimizden biri beraber yaşama kültürümüzdür. Bu kültürün hamuru saygıyla, sevgiyle, dayanışmayla yoğrulmuştur. Ülkemizin de bereketidir. Değer odaklı yaşam da bu sofrada filizleniyor dostlarım. Bu filizler fidan olacak, sonra çiçek açacak ve inanın baharların en güzeline hep birlikte kavuşacağız.